Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle yine çok önemli bir detay paylaşacağım. Şimdi bugüne kadar onlarca yüzlerce video yaptık. Yöntemler farklı. Ancak hepsinin ortak bir noktası var. Hep bunu söylüyoruz. Düşünce ve duygunun birleşimi, oluşan his ve oluşan elektromanyetik alan. Şimdi tamam, buraya kadar hemfikiriz. Ancak bir detay var ki bunu defalarca videolarımızda ima ediyorum. Ee, icabında telaffuz ediyorum. Ancak tekrar söylemem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hala da fiziksel gerçeklikle spiritüelizmi birbirinden ayırma eğilimi var. İnsanlıktan bahsediyorum. Yani e, spiritüel bir insanla fiziksel dünyaya bağlanmış bir insan arasındaki farkı e, hala kutuplaştırıyoruz açıkçası. Bizler e, spiritüel olmaya çalışan fiziksel varlıklar değiliz. Biz fiziksel deneyimlere alışmaya çalışan spiritüel varlıklarız. İşte bunu göz ardı etmeyin lütfen. Biz doğamızda spiritüel bir varlık olarak fiziksel gerçekliği deneyim, deneyimlemek için buradayız. Biz öyle bir rüyanın içine dalmışız ki kendimizi fiziksel varlık ama spiritüel olarak geliştirmeye çalışan bir algı içine giriyoruz. O zaman ne oluyor? İşler zorlaşıyor. Halbuki özümüzde biz spiritüel bir varlığız. Buradan yola çıkarsak bizler fiziksel realiteye alışmaya çalışıyoruz. Onun kurallarını nasıl kullanacağımızı öğrenmeye çalışıyoruz. O yüzden şu an fiziksel gerçeklikte kullandığımız bir takım e, duyularımız var. Nedir bunlar? Görsel, tabii ki düşünce olarak gözlerimizin önüne getiriyoruz. İşitsel, kulaklarımızı kullanıyoruz. Ses. Kokusal, tatsal, dokunsal. Bunların her birini kullandığımızda o senkronizasyonun oluşturduğu his ortaya çıkıyor. Yani bu olumluysa kendimizi iyi hissediyoruz, olumsuzsa kötü hissediyoruz. Şimdi bu fiziksel gerçeklikteki duyularımızı kullandığımızda, bu beş duyumuzu kullandığımızda ki altıncı duyumuz, hani altıncı his denilen bir kavram var. Duymuşsunuzdur. Altıncı hissi çok kuvvetli. Yani hissetmekten geliyor. İşte o tüm bu beş duyunun senkronizasyonundan başka bir şey değil. O hissetmek her birinin birbiriyle uyumundan oluşan bir alan, bir elektromanyetik alan. Şimdi yaptığımız çalışmalarda kesinlikle bunu atlamayın. Sadece düşünce ve Duyguyu kattım, oradayım, hissediyorum ama hiçbir şey olmuyor diye düşünmeyin. Çünkü tam anlamıyla e, fiziksel gerçeklikle o hani spiritüel dediğimiz alan, hani hissettiğimiz, göremediğimiz gözlerimize alan var ya, işte onun senkronizasyonu çok önemli. Bizler birer, bedenimiz birer dekoder olarak düşünün. Yani e, televizyonları açıyorsunuz. <clears throat> Her birimizin artık dekoderleri var televizyonlarda kanalları almamız için. İşte o hani sinyaller var ya, dekoder onu görüntü olarak size aktarıyor. Görsel olarak görüyorsunuz ama gelen tamamen bir bilgi. Gözle göremediğimiz bilgi. Bazı arkadaşlarımız var ya, hani çok fiziksel gerçekliğin içinde boğulmuş arkadaşlarımız da var dünyada. İşte onlar o gözle göremediklerini televizyonda seyrederken inanıyorlar. Ee, Wi-Fi dediğimiz e, her gün ellerinden düşürmedikleri telefon, halbuki bir bilginin, gözle göremediğimiz bir bilginin o tele, e, Wi-Fi sayesinde, yani o telefon sayesinde görsel olarak bizim fiziksel gerçekliğimiz olduğunu unutuyorlar ve tamamen her şeyin fiziksel gerçeklikten başka hiçbir şey olmadığını sanıyorlar. Tabii burada çok büyük bir çelişki var şimdi. Yani bunları hay- özel hayatımızda kullanıyoruz. Tamam, belki bundan üç yüz sene önce bunlar konuşulsaydı hak verirdik. Çünkü henüz öyle bir sinyalin, dekoderlerin, işte e, Wi-Fi'lerin haberimiz bile yoktu. Ancak artık öyle bir dünyada yaşıyoruz ki hala görmediğime inanmam demek, kullandığımız tüm teknolojiye de inanmıyorum, kullanmıyorum demektir. Ama herkes kullanıyor. Şimdi e, gelelim asıl öze. Şimdi bu bizim de bu bedenimizi dekoder olarak kullanıyorsak ve eğer düşüncelerimizi ve tüm duyularımızı o uyuma geçirdiğimizde bedenimiz dekoder olarak da bizim karşımıza gerçeklik olarak çıkaracaktır bunu. Hepsi bu kadar. Ancak yaptığımız çalışmalarda bundan böyle size bu beş duyumuzu da kullanmamız gerektiğini bir kez daha hatırlatıyorum. Yani diyelim ki işitsel olarak nasıl kullanacağız? Cümle haline dökün. Yani hayatınızdaki bir dileğinizi kısa bir cümle halinde, diyelim ki mesela ilişki anlamında söyleyelim. Bu ilişki çok dengeli gidiyor veya bu ilişki beni çok mutlu ediyor diyelim. Bu ilişki beni çok mutlu ediyor. Şimdi bunu söylüyoruz, işitsel olarak algılıyoruz. Bu ilişki beni çok mutlu ediyor. İşte gelirimin artması beni çok mutlu ediyor gibi bir cümleye işitsel olarak algılıyoruz. Ardından bununla ilgili bir görsel, bir görüntü gözlerimizin önüne getiriyoruz. Ve burada şimdi tatsal ve kokusal nasıl kullanacağız?
Çok basit. Yani biz fiziksel gerçeklikte sevdiğimiz bir şey, tabii ki yiyoruz bunu. Bu sonuç olarak bizim bir duyu organımız. Duyu ne demek? Hissetmek. Bedenimizin e, tatsal olarak, yani tat nedir? Yani tadı göremezsiniz. Tat sadece bir duyudur. Duyum, duyumsarsınız acı, ekşi, tatlı. Yani bana acıyı çiz, tatlıyı çiz diyemezsiniz. Onun öyle bir sadece çağrıştıran şeyler vardır. Şeker tatlıyı, limon ekşiyi. Çünkü çağrıştırır onlar. Onlar bir ekşi, yani ekşi, limon eşittir ekşi değildir. Yani ekşinin kavramı farklı bir şey. Duyu, duyu olarak biz bahsediyoruz. Bu duyularınızı kullanmanız lazım. Her zaman söylüyorum. Onu da ekleyin. Yani nasıl ekleyeceksiniz? Çikolatalı pasta çok mu seviyorsunuz? Hayalinizde çikolatalı pastayı da ekleyin. Ee, ne bileyim, sevdiğiniz bir koku mu var? İşte e, o kokuyu da hayalinizde ekleyin. Tüm duyularınızı harekete geçirin. Senkronizasyon tam olmalı. Yani beş duyu organınızın tam anlamıyla bir uyumunda, sizi mutlu edecek o beş duyu organının tam anlamıyla bir uyumunda his tabii ki mükemmel olacak. Yani beş duyunuzu da kullanırken o mutluluk, o huzur zaten adı üstünde o hissi oluşturacak sizde. İşte bu durumda yavaş yavaş fiziksel gerçekliğinize yansımaya başlıyor. Bu dekoder dediğimiz bu bedeni o görüntüyü karşımıza çıkarmak üzere kullanmaya başlıyoruz. O uyumu yakalıyoruz, o senkronizasyonu yakalıyoruz. Bunu söylemeye çalışıyorum. Tabii ki mesela aklımıza gelen bir cümleyi e, aklımızdayken kimse ne cümle olduğunu bilemez. Ben onu kelimelere dökersem işitsel olarak gerçeklik haline gelir. Dolayısıyla onu bir şekilde bizim de düşüncelerimizi cümle halinde aktarmak bir dekoder. Yani o bilgiyi cümle olarak, işitsel olarak sizin algınıza sunuyorum. Şu anda yaptığımız mesela benim konuşmam sizin algı alanınızda fiziksel bir gerçekliğiniz, işitsel olarak kulaklarınız duymuyorsa beni algılayamazsınız. Sizin gerçekliğiniz olmaz. Ne dediğimi anlayamazsınız. Dolayısıyla beş duyu organımızı da kesinlikle dileğimizin olması yönünde bu dekoderi tam anlamıyla çalışması için, fiziksel gerçekliğimize çıkması için kullanmamız gerekir. Dekoderiniz diyelim, hep dekoderden bahsediyorum. Çünkü gerçekten bilgi çözücü bir makine gibi düşünün fiziksel bedenimizi ve biz o görünmez alem, hani kimileri hala inanmıyor ya görünmez alem, ama tüm teknolojik hayatımızda var olan bu teknolojiyi işte bu şekilde kullanırsak, doğru bir şekilde kullanırsak fiziksel gerçekliğimiz haline geliyor. Yoksa e, Wi-Fi'yi tam anlamıyla kullanmazsınız. Ufacık bir sinyal bozukluğunda Wi-Fi bozuluyor. E, televizyonlarımızda küçücük bir e, dengesizlikte görüntü gidiyor. İşte aynı şekilde.
Küçücük bir senkronizasyon bozukluğunda fiziksel gerçekliğiniz ortaya çıkmıyor. Siz sadece görsel olarak görüp ve sadece duygu olarak eklemeye çalışıp ama diğer organlarınızı unutursanız kokusal, tatsal, işitsel, dokunsal tam anlamıyla fiziksel realiteye o dekoderiniz onu çıkartamaz. Bu noktadan e, yola çıkarsak demek ki biz fiziksel olarak spiritüel bir varlığız diye düşünüyoruz ya. İkisi birbirinden ayrılmaz bir parça. Spiritüellik, fiziksel beden ikisi de bir. Çünkü biz şu anda bir enerjiyiz. Enerji sadece algılanabilir. Bu fiziksel beden sayesinde görüntü haline geliyor. Yani o enerji, o bilgi bizim bedenlerimiz sayesinde karşımıza bir fiziksel gerçeklik olarak çıkıyor. Hep bunlardan bahsediyorum. Bunu çok e, önemli bir konu olarak gerçekten e, algılamanızı istiyorum. Unutmayın, yaptığınız dilek çalışmalarında, hayalinizde tüm duyularınızı kullanın. Bu size kalmış. Bırakın yaratıcılığınızı kullanın. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.